Ah şimdi normal bayram olaydı. Pandemi olmayaydı. Dolar mıydı kız evin?
Oo.
Gelen gelene mi?
Evet.
Şimdiden başlamışlar mıydı?
Yok. O 10'da falan 10, 11 o zaman.
Oturmaya da geliyorlardı.
Canım yarım saat 10 dakika oturup gidiyor. Şekerpare yiyor. Tamam. <laughs>
Şimdi gelen?
O şimdi yok. Senle ikimiz.
Evet.
Robert Babiller belki uğrar kapıda.
Uğrar.
Şuralarım ağrıyor. Böyle sabahleyin kalkınca geçiyor.
Çok öksürdüm bak. Ona göre söyleyeyim.
Soğuk su içmeyeyim ben. Akşam
Şelalecim iyi bayramlar gel.
iyi bayramlar güzelim. Güzel oğlum.
Çok öpüyorum.
Yakışıklı.
Bir şey olmaz. Ay bayram kutlamamıza bak ya.
Öyle Aydın'ım, ne yapalım? Bu da geçecek inşallah. Allah büyük. Ne yapalım?
Ne yapalım? Güzel bayramlar olsun. Gerçi gidemedik babama, anneanneme.
İnşallah. Hastalıklar olmasın. Gidemedim. Kaç kere söyledim sana ama gidemedik.
Pandemiden dolayı oldu anne. Yani.
Ha, çişim geldi.
Kız iyi bayramlar.
Yavrum, yavrum.